Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta balık farmını yapımını göstereceğim. Balık nasıl tutulur, balık farmı nasıl yapılır onu sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Balık tutarak tabii ki de yiyecek ihtiyacınızı karşılayabilir ve bolca hurda kasabilirsiniz ya da keyfi olarak balık tutabilirsiniz. İki şekilde balık tutma şekli var. Bir, balık tuzağı ile, iki, el yapımı olta ile, üç, zıpkın ile derinlere dalıp daha büyük balıklar tutarak daha çok oyun zevkinizi arttırabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar balık base'inin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Otomatik olarak balık tuzağını kuracağız ve balık tuzaklarına gelen küçük balıkları onları ete çevirip hurda kasmanızı nasıl tutuş yapacağınızı sizlere göstereceğim. İlk olarak ben tabii ki de balıkçılığın yanına geldim. Küçük bir balıkçılığın yanındayım arkadaşlar. Ve balık base'imizi yapmaya başlayalım. İlk olarak suyun birazcık altına arkadaşlar şu şekilde giriyorum ve kare gördüğünüz gibi şu kademede ilerleyebilirim. Buralara iki adet şöyle üçgen koyuyorum. Sonuncu üçgenimi kırıyorum. Şunu kırıyorum arkadaşlar. Burada balık tutacağız. Şöyle gördüğünüz gibi buralara tabii ki de üçgen geliyor. Buraya base'imi atıyorum. Base'imi attıktan sonra base'imi şekillendirmek hemen hızlı bir şekilde base'imizi yapalım. Base'imizi yaptıktan sonra arkadaşlar tabii ki de alet dolabımızı şuraya düzgün bir şekilde atıyorum. Üstü kapatıyorum. Duvar, pardon. Şuraya şöyle yapalım. Şuraya bir chest odamızı yapacağız. Şuraya bir kapı. Şuraya metal bir çerçeve koyacağım. Şöyle kapılarımı düzgün bir şekilde yapıyorum. Sizlerle birlikte base'imizi nasıl yapıldığını sizlere kademe kademe göstereceğim. Sonra arkadaşlar buraya duvarlarımı attıktan sonra tam şu iki üçgenin arasına bunu koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Buralara da aynı şekilde, burası niye algılamadı? Şundan sebep algılamamış olabilir. Evet. Şunu koydum. Önce duvarlarımızı kapatalım. Daha sonra base'imizi yapmaya başlayacağım. Şöyle üstleri kapatalım. Yarım duvar. Base'imizi bu şekilde bitirdik. Sonra bu birinci tuzağımız. İkinci tuzağımız. Üçüncü tuzağımız. Dördüncü tuzağımız. 5. Bunu algılamayabilir. 6 biraz zor mu algılayacak bunu? Evet, bunu biraz zor algılıyor. Ya da şundan sebep olabilir. Buraya bir tuzağımızı koyduk. Buraya da bir adet koyduk ve burasını kapattık. Gördüğünüz gibi şu an balık tuzaklarımız hazır. Şimdi balık tuzaklarımız için çalışması için arkadaşlar kesinlikle daha hızlı ve daha verimli için turşu arkadaşlar. Üstümüze turşu alıyorum. Buraya bir adet turşu koydum. Ya bu tabii 1000 tane değil de şöyle biz onu ayıralım.
Şöyle kendimiz ayırmaya çalışalım. Şöyle turşuları koyalım. Biliyorsunuz turşu haydut kampında satılıyor. 10 tanesi yaklaşık olarak 5 hurdaya falan geliyor. Daha da fazla ya 5 ya da 5 hurdaya falan denk geliyor. Şöyle biz tabii ki şeylerimizi koyalım. Turşularımızı koyalım. Şöyle tuzaklarımızı koyalım. Şuna fazla koyduk galiba. Bu şekilde tuzaklarımızı hazırlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra tabii ki sizin şeyinize kalmış. Şuraya 2 adet hemen chestlerimizi şöyle kapımızı bir alalım. Chestlerimizi şöyle düzgün bir şekilde koyalım. Hemen tekrar bir adet kapımızı da atalım. Gördüğünüz gibi. Şu an balıklarımızın balık tuzağına yakalanmasını bekliyorum. Bilerek fazla turşu koydum. Daha hızlı gelsinler, daha hızlı balık tutalım şeyinde. Şunları üstümüzden atalım. Şimdi arkadaşlar balık tuzaklarımızı yaptık. Balık tuzaklarımızı yaptıktan sonra diğer balık tutma seçeneği nasıl? El yapımı oltayla. Şimdi el yapımı olta çoğunlukla çiğ etlerden oluşuyor arkadaşlar. Şöyle buraya et yazdığımızda insan etiyle oluyor mu onu da deneyelim. İnsan etiyle de oluyor. Bilginiz olsun. Onun dışında pişmiş yemeklerden olmuyor. Şöyle test edelim hemen sizlerle birlikte. Şöyle pişmiş yemeği koyduğunuzda kabul etmiyor. O yüzden çiğ et kullanırsanız daha hızlı ve daha şey. Hemen bal kabağı ya da diğer türlü yiyecekler oluyor mu diye soracaksınız. Onların da hemen sizlere buradan hızlı bir şekilde bir adet mısır, elma, bal kabağı, tabii ki çiğ ayı eti oluyordur. Şöyle elma oluyor arkadaşlar, mısır oluyor, bal kabağı oluyor. İlk olarak oltamızı şöyle sağa basılı tutup şöyle birazcık geri gelelim. Şuradan itibaren arkadaşlar daha demin boş bıraktığımız yere doğru atıyoruz. Şöyle attık. Şimdi gördüğünüz gibi S tuşuna bastığınızda kova bulduk. Kova nasıl bulduk? Ben de onu anlamadım. Neyse ilk şeyimiz kova oldu arkadaşlar. Devam ediyorum.
Şu an attık. Olta titreyecek. S tuşuyla kendinize doğru çekiyorsunuz. W ile zaten balığın gitmesine izin veriyorsunuz. Şu an oltamızı attık. Şu an gördüğünüz gibi çekiyorum. Şu an balık biraz hareketli. Bırakıyorum. Olta tam titrediğinde bırakıyorum ki arkadaşlar daha rahat hareket edebilsin ve şu an balık koptu. Sebebi balık tam titrediği zaman bırakırsanız balık daha çok hareket edecek ve oltanız kopmayacak. Şu an benim oltam koptu. Yani yiyeceğim yemeklerim boşa gitmiş oldu. Şu an tekrar oltamı attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bekliyorum. Oltanın tam böyle bir titreme noktası geldiğinde şu an gördüğünüz gibi şu an çekiyorum. Şu an balık mesela çok zorladığım için balık yemi alıyor, gidiyor ve size hiçbir şey bırakmıyor. Bu şekilde hem balık şeyinizi şu an mesela ben attım. Şu an geldi. S'ye basılı tutuyorum. Bekledim. Balık birazcık hareket edecek. Sağ tıka basılı tuttuğunuz zaman otomatikman oltayı iptal ediyorsunuz. Onu da söylüyorum. Şimdi onu bilerek yaptım. Şöyle birazcık daha ortada tutalım. Şöyle balığımızı bir tutmak için deneyelim. Şu an sadece atıyorsunuz. Geldi. S tuşuna basılı tutuyorsunuz. Olta çok titredi. Hemen bıraktım. Sonra tekrardan S'ye basılı tutuyorum. Çok çok titredi. Hemen gene bıraktım. Sonra tekrar S'ye bastım. Çok titredi. Tekrar bıraktım. Sonra tekrar S'ye basılı tuttum. Çok titredi. Bu şekilde arkadaşlar balığınızın çok titrediği zaman bırakıyorsunuz. Bu şekilde hem oltanız kopmuyor hem balığınız kaçmıyor. Şu an tabii benim alanım çok uzak olduğu için o sebepten balık gelmekte zorlanıyor olabilir. Şöyle birazcık yakın yapmak isteyeceğim. Şöyle diyelim. Artı bir de tabii ki de zemin kaynaklı da olabilir. Şurada denemek istiyorum. Şöyle deneyelim. Belki zemin kaynaklı olabilir. Şöyle atalım. Zemin kaynaklı olduğu için tabii ki balık gelmekte ister istemez zorlanabilir. Ya da onu algılamayabilir. Şöyle dışarıda tutalım. Biz onu yaptığım şeyi bir kademe daha uzatırsanız sizin açınızdan daha iyi. Şu an geldi. S'ye basılı tutuyorum. Şu an balık geliyor gördüğünüz gibi. Çok titredi, bıraktım. Tekrar çekiyorum. Çok titredi, tekrar geri bıraktım. Şu an çekiyorum balığımı. Olta çok titrediği zaman bırakıyorsunuz. S'ye basılı tutuyorsanız hemen şu an balığım çok titredi. Tekrar bıraktım. Ve ringa balığını aldım. Buradan içini çıkart dediğiniz zaman bu şekilde çiğ balık, bir adet kemik ve hayvan yağı geliyor. Bu şekilde balığınızı tutabilirsiniz. Benim yaptığım base şu zeminden sebep sıkıntı çıkartıyor olabilir. Ben bunu bir kıracağım. Bir de böyle denemek istiyorum sizler için. Hemen sağ tuşa basılı tutuyorum. Şuradan hemen atıyorum. <clears throat> Şu an daha deminki yaptığımız bir katman zemini sildik. Şu an balığımı çekiyorum ve hemen kopuyor. Evet. Büyük bir ihtimal arkadaşlar şu sağ solu çok fazla olması. Bunu bu şekilde gösterdim. Balığınızı bu şekilde tutabilirsiniz. Şimdi balık tuzaklarımıza baktığımda 2 adet ringa balığı tutulmuş. Burada 2 adet tutulmuş. Burada 1 adet küçük alabalık tutulmuş. Burada 2 adet ringa. Bunların içlerini bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunları burada çıkartıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da hiç içini çıkartmadan şöyle göstereyim. Direkt buradaki balıkçılığa geliyorsunuz arkadaşlar. Balıkçılıkta örnek veriyorum. <clears throat> Sardalya ve hamsi mevcut. Alabalık, levrek, köpek balığı, somon, küçük levrek, kedi balığı. Mesela burada bir küçük alabalığa 5 hurda veriyorlar. 3 hurdaya gübre. Burada başka. Evet. Buradaki bir küçük alabalığa 5 hurda veriyorlar. Yani şundan hemen base'imize geri gidelim. Base'imize geldiğimizde ise balıklarımız tutulmamış şu an. Bekliyoruz biz de. Mesela küçük alabalık arkadaşlar. Küçük alabalığı hemen şurada bakalım. Satın alan bir yer var mı? Küçük alabalık 5 tanesine 30 hurda diyorlar. Şundan 5 tane topladığınız zaman 30 hurda alıyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar sizin burada böyle sürekli beklemenize gerek yok. Siz bu sistemi yapıp 2 saat 3 saat sonra geldiğinizde burada tabii ki de bir sürü alabalık olmuş olacak. Gördüğünüz gibi şunu da alalım üstümüze. Hem buradan yağ da elde edebiliyorsunuz hem de normal balık da kazanabiliyorsunuz, kasabiliyorsunuz. Ya da bu etleri yiyebiliyorsunuz. Size kalmış. Bu şekildeydi arkadaşlar. Balık tutma ve balık şeyini gösterdim ve diğer önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar dalgıç kıyafetleriyle balık nasıl tutulur? Öncelikle zıpkınımızı alıyoruz. Şu an deniz altındayız. Şu an hemen gördüğünüz gibi zıpkın şişinde elimizde olması lazım. Güzel bir yer. Mesela şunları avlayamıyoruz. Arkadaşlar köpek balığı bulamadık ama köpek balığını üstüme envanterden şöyle gördüğünüz gibi spawn ettim ve şu yemlere son kez bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi sardalya, sazan, bunları bu şekilde, hamsi, tekrar sazan, Küçük alabalık ve tabii ki de hamsi. Bu şekilde yapıp base'inizi 1 saat, 2 saat sonra gelebilirsiniz. Şunu kafamızdan çıkartalım. Şöyle üstüme tabii ki de şeyden bir adet küçük hamsi balığı spawn ettim. Spawn ettikten sonra arkadaşlar buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi küçük köpek balığından 2 tane getirdiğiniz zaman buraya bir adet 90 hurda alıyorsunuz. Size 90 hurda veriliyor. Gördüğünüz gibi hurdamızı kazanmış bulunmaktayız. Ya da arkadaşlar güvenli bölgelerde burada tabii ki de balık tutabilirsiniz. Şöyle attığınız zaman güvenli bölgelerde de balık tutma şeyiniz var. İlla base yapmak ya da farm base yapmak zorunda değilsiniz. Benim balık tuzaklarıyla size göstermiş olduğum sistem sadece o base'i yapıp hani keyfinize bakabilirsiniz. Şöyle S'ye basılı tutalım. Olta titrediğinde bırakacağım. Çok titredi, bıraktım. Gördüğünüz gibi. Tekrar S'ye basılı tutuyorum. Olta çok titrediğinde bırakacağım. Çok titredi. Tekrar bıraktım. Tekrar çekiyorum. S'ye basılı tuttum ve balık gitti. Gördüğünüz gibi. Ya da arkadaşlar buradan bana verebileceğim bir görev var mı? Avlanmak istiyorum, dalmak istiyorum tarzında. Avlanmak istiyorum dediğiniz zaman tabii bu sunucudan kaynaklı olduğu için burası Creative sunucusu. Burada build yapıldığı için belki görev o yüzden vermedi. Bu bölgelerde balık tutabilirsiniz. Güvenli bölgelerde, sahil kısımlarında, balıkçılık köylerinde tutabilirsiniz. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar ya da kendi base'inizi oluşturup güvenli bölgelere uzaksanız, balıkçılık köylerine uzaksanız kendi şeklinizde bunu da tasarlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Böyle bilgilendirici video daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.